Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik, çok kısa sürede yapabileceğiniz bir tatlı tarifi yapacağız. Bu hazır aldığınız çok lezzetli, küçük böyle bardaklardan çıkan pudinglere yakın bir lezzette olacak. Yaklaşık olarak 800 milim süt koyuyoruz. Yarım su bardağı şeker. 1 çorba kaşığı nişasta. 3 çorba kaşığı da un ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırayım, ondan sonra ocağa alacağım. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Şu anda artık muhallebi kıvamına geldi. İçerisine vanilyamızı ekliyoruz. Bir de tereyağımız vardı. Tereyağını ekliyoruz. Artık altını kapatıyorum. Daha fazla pişmesine gerek yok. Tereyağı eridikten sonra servis yapacağım. Yaklaşık olarak muhallebi kıvamını alması 5 dakika falan sürüyor. Oldukça kısa sürede yapılan bir tatlı. Şimdi içerisindeki tereyağı da eridikten sonra kuplarımıza servis yapacağız. Şimdi bir kısmını kupları servis ettim. Kalan kısmını bitter çikolatalı yapalım. Şöyle biraz çikolata eritelim içerisine. Yarıma yakın bir çikolata ekliyorum. Eriyene kadar karıştıralım. Mis gibi çikolata koktu. Enfes. Çikolatamız da neredeyse eridi. Şimdi çikolatalarının da servisini yapalım.
Şimdi üzerlerini süsleyelim. Çocukların da ilgisini çekmiş olsun. Ben süslememi tamamladım. Afiyet olsun.